Buyurun.
Hasibe teyze. Tanımadın mı beni? Ömer ben.
Ömer. Çıkaramadım. Ah. Sen yoksa Şerife'nin oğlu Ömer misin?
Evet. Ver elini.
Anam ay yavrum. Eh be yavrum. Siz Ürgüp'ten giderken ha şuncacık bir çocuktu. Şimdi aslan gibi delikanlı olmuşsun maşallah, maşallah.
Ahmet'imin ardı sıra dolanıyordu bir Ömer vardı. O Ömer mi ana?
Hey ya o Ömer. Bak Fatma ablan da tanıdı seni.
Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk Fatma abla.
Hayrola Ömer? Memlekete geri mi döndünüz?
Yok, annemler İstanbul'da yaşıyorlar hala. Benim buraya tayinim çıktı. Ortahisar İlkokulu.
Ana! Öğretmen mi oldun sen? He? Ay maşallah oğluma maşallah. Ay maşallah.
Bu kim lan?
E o Metin'imin okulu. Belki de Metin öğretmeni olursun Ömer.
Vallahi inşallah. Çok isterim. Hasibe teyze.
Teyzem.
Buraya gelirken sizin eve uğradım da. Komşularınız, onlar artık Göreçki konağındalar dedi. Bayağı şaşırdım yani. Siz burada mı çalışıyorsunuz?
Yok çalışmak değil de şimdi. Mavi buraya gelin geldi oğlum. Biz bu arada Mahmud amcanı kaybettik.
Başınız sağ olsun.
Dostlar sağ olsun. Hal böyle olunca damadım Ali bizi gecekonduda yalnız koymadı.
Ali. Mavi Ali Göreçki'yle mi evlendi?
He.
Ömer,
Mavi. Merhaba.
seni görmeyi beklemiyordum. İyi misin?
İyiyim. Sen?
İyiyim. Ne yapıyorsun burada?
Ömer'in tayini çıkmış buraya kızım. Metin okulunda öğretmenlik yapacakmış.
Öyle mi? Çok sevindim.
Mavi, bizi tanıştırmayacak mısın?
Ben şaşkınlıktan atlamışım Ali. Bu Ömer. Çocukluk arkadaşım.
Memnun oldum. Ben Ali Göreçki. Mavi'nin eşiyim.
Ben Ahmet abiyi çok severdim. Benim abim gibiydi yani. O yüzden kusura bakma ama onun katilinin elini sıkmayacağım.
Şimdi oğlum, sen böyle yaptın iyi mi oldu? Hı? Yapma böyle bak. Bu çocuk hapse girmiş, cezasını çekmiş. Mavi'yle birbirlerini sevmişler, evlenmişler. E bize ne ama, değil mi? Ali, oğlum, bu Ömer var ya, benim Ahmet'imi pek severdi. Hep peşinden gezinirdi. Vallahi bunlar Mavi'yle küçücüklerdi, bebeydiler. Beraber büyüdüler biliyor musun? Şimdi Ömer seni bilmediğinden, tanımadığından öyle dedi yavrum. Yok sen senin iyiliğini, dürüstlüğünü bileydi eğer. Yani gerçekten...
Hasibe anne. Tamam. Önemli değil.
Neyse. Ben gideyim artık. İyi geceler.
Ali, annem, yavrum. Bak vallahi senden iyi olmasın. Bu Ömer çok düzgün bir çocuktur. Ya yani niye böyle bir yaptı vallahi bilemedim. Neyse, burada çok soğuk ya. Haydi üşümeyin siz girin içeri. Hadi anne, hadi anne.